Başımız sağ olsun. Nasıl olmuş kardeş?
Eski bir baba dost. Bir alacak verecek mevzusu için çulumuza bastı. Abimi bilirsen bu konularda sessiz kalmadı.
Kardeş niye yalnız gönderdiniz adamı?
Ben dedim abime, ben de geleyim diye. Konuşmaya gidiyor, kalabalık etmemiz icap etmez dedi.
Kim kardeş? Bunu yapan kim?
Hipodromcu Zeko diye birilerinin kardeşleriymiş. Bütün mekanlarına sıktırdım, hiçbiri ortada yok. O abime sıkan o iki namussuzu da emniyet almış. Savaş, biz kardeşiz. Allah yukarıda. Kur'an hakkı için abimin kanı yerde kalmayacak ha.
Sen rahat ol kardeş. Abin abimizdi. İntikamın da intikamımızdır. Ama sen şimdi hiçbir şey yapma. Elbet bir yerde düşer o piçler.